Ben 29 Mayıs okullarından 4A sınıfı talebelerinden Ayşenur Atalay'ın babası Refet Atalay. 29 Mayıs okullarıyla tanışmamız belki de uzunca yıllar öncesine dayanıyor. Çünkü daha önce başka semtteyken burada yakınlarımızı ziyarete geldiğimizde okulun yanından geçiyorduk. Ayşenur daha hayatta değildi. Eşimin muradıydı bu okula göndermek, burada tedrisat alması en büyük isteğiydi. Cenab-ı Allah herhalde dua hükmüne geçmiş olsa gerek, duayı kabul etti. Ayşenur'umuz dünyaya geldi. Daha sonra ben emekli olduktan sonra bu bölgeye taşındık. Ayşenur'umuzu bu okulla tanıştırdık. Anaokulundan başlayan serüvenimizde Ayşenur'umuz 4. sınıfa kadar burada devam etti. Hem Ayşenur'da hem de bizde 29 Mayıs okulları tutku haline geldi. Sebebi farklı bir konsepti bize göre. Çocuklar mutlu, aileler mutlu. Hepsi birlikte bir aile şeklinde hareket ediyor. Farklı geldi bize. O yüzden de çocuğumuzla devam edebildiğimiz kadar bu okullarda devam etmek niyetindeyiz inşallah.